Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Koyun kaçma.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekeceğiz. Arkadaşım da yanımda benimle beraber Minecraft videosu çekecek.
Arkadaşlar ikimizin e, kanalına da abone olmayı unutmayın.
Şimdi arkadaşlar benim yetmiş altı abonem var. Ben şimdi bütün videolarımı sildim. Ee, neden sildim? Çünkü e, ben başka amaçlarla videolarda çekmek istiyorum. Yani o videoların bazılarını ve ne oluyor ya? Aa arkadaşlar. Arkadaşlar oyunuma bir şey oluyor benim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah, estağfirullah. Arkadaşlar ne oluyor?
Hemen oyuna bir şey girdi.
Arkadaşlar ben ayrılıyorum hemen. Arkadaşlar bu gerçekten benim yapmadığım bir şey şu an olan. Ben de diyorum ne oluyor? Aa, lav buldum, şansıma bak.
Arkadaşlar.
Şansım lavın yanında doğdum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar daha demin galiba Herobrine girdi, bilmiyorum.
Oyunumuza Herobrine girdi. Şu an biz aynı oyundayız da.
Tamam, ondan, ondan saklanıp bir sürü eşya kasıp onu yenmemiz lazım. Nasıl, ne ara gir, girmiyordu bu, bu oyuna Block Race Robo vardı arkadaşlar ya.
Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar şimdi ehm, tahta bulacağız ama tahtayı hiç bulamıyoruz. Ben tahta bulamıyorum.
Bu ne ya? Arkadaşlar reklam çıktı. Reklamları hiç sevmiyorum. İnternetimi kapattım.
Hem de video yaparken arkadaşlar
Evet arkadaşlar, şu reklamları niye koyuyorlar? Hiç TikTok reklamı çıkıyor, başka reklam çıkıyor. Yani biz e, video çekiyoruz ama video, evet, videoyu da bozuyor.
çok sıkılıyoruz. Videonun anlamı kalmıyor.
Değil. Arkadaşlar belki arkadaşım da tabletini alıp girer. Bizden beraber oynar. Ben yine kömür buldum.
Arkadaşlar belki İnternet çok çekmiyor ama oyunum kasabilir.
Arkadaşlar arkadan arkadaşlar daha deminki modda keşke serverda kalsaydım, silmeseydim. Çünkü ben o serverdaki
Arkadaşlar hepinize bay bay.
ben o serverdaki o şeyi bulmak istiyorum arkadaşlar şimdi. Ha çıkmış.
Arkadaşlar herkese e, teşekkürler. Videomuzu izleyin. Abone olmayı da unutmayın. Bay bay.
Arkadaşlar köy, arkadaşlar köy demişim, tapınak.